Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım inşallah. Arkadaşlar hemen ip numaralarıma geçeyim. Bu iplerden ve bu makastan almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Şöyle ip numaralarımı ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Bakın. Şöyle iplerim bu renk arkadaşlar. Hemen size modelimi şöyle zürafamı hazırlamıştım. Bakın. Buradan başlayalım. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz. İç kısmına düğüm attık. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bir tane zürafayı yapıyorum. Tekrar onu boş yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir tık büyük olacak arkadaşlar bu da. Bir tık büyük yaptıktan sonra iç kısmına şimdi pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu büyüklükte bir tık, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane pırpırımızı bu şekilde yapıyoruz. Hemen bakın şuraya dip kısmından sıfır düğüm atıyorum. Bakın birleştirdim. Buraya bir tane daha zürafa yapacağım. Bu da kenarında oluyor. Bir tane daha bunun iç kısmına düğüm attım. Hemen yanına ipimi indiriyorum. Bu şekilde. Tekrardan zürafamı yaptım. İç kısmına düğümümü atıyorum. Hemen dibine indiriyorum. Tekrar zürafamı yaptım. İç kısmına düğümü attım ve hemen yanından indiriyorum. Bu şekilde. Ara yolu bu şekilde olacak arkadaşlar. Kaç tane yapacağım ara yolunda? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapacağım. dört tane yapmışım. Hemen altı tane. Buraya iki tane. bir. Bunu bir tık büyük yapıyorum. Ve iki. Bu şekilde ara yolunu tamamlayıp alt kısmını hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdim. Bakın pırpırlarımın bu şekilde. Hemen şuradan ipimi, bakın normalde buradan başlıyorum ama tek iple yapacağım için tek iple yapıp hepsini aynı anda keseceğim için en sondan başladım pırpırımın. Bir, Ve iki. Burayı iki tane bu şekilde topluyorum ve buradan bir düğüm yapıyorum. Tekrardan bakın. Buraya geliyorum. Buraya atlıyorum. Ve şu üçüncü pırpırımızın iç kısmına bakın ipimi kesmiyorum. En sonunda keseceğim hepsini. Bir ve iki. Şuradan bu şekilde topluyorum. Tekrardan buraya geliyorum. Burayı da bir ve iki. Buradaki pırpırlarımızı topladım ve düğüm atıyorum. Hemen şuradan bir dakika. Evet. Şu kısmı da bakın böyle kestim. Hemen şu kısmı da yapalım arkadaşlar. Yeşil ipimi alıyorum. Buraya boş kalanlara da yeşil ipimle yapıyorum. Bir tık küçük bir İki. Şuraya geliyorum. Şöyle. Bir. Buradan topluyorum. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Buraya da iki tane pırpır yapıyorum. Bak uçlarından topladım ve birer tane düğüm atıyorum. Hemen şu arkalarından keselim. Şu kısımdan bakın şöyle döndüreceğim. Şimdi bunları Ütüleyeceğiz arkadaşlar. Ve ütüledikten sonra şöyle birbirlerine daha yakın ve daha güzel olacaklar. Modelimiz bu şekilde. Hemen ben şu diğerlerini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Kestikten sonra düzgün bir şekilde şöyle tam eşit bir şekilde şöyle tuttum ve ütüyü üstüne bastırdım. Ve gayet güzel bir model oldu. Şöyle göstereyim. Gerçekten şurada renkleri daha çok net belli. Evet arkadaşlar, bu modelin fiyat kısmına gelirsek de üç yüz T L'den başlar. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.